üç bin dört yüze yakın sekizinci sınıf öğrencimiz bu sene mezun oluyor. Liselere geçiş için adaydırlar. Sistem tarafından bütün öğrencilerimiz liselere geçiş sınavına e, başvuruları yapıldı. E, bununla ilgili hazırlıklarımızı gerçekleştirdik. Okullarımızın dezenfekte çalışmaları tamamlandı. Bütün derslikler, e, lavabolar, kapı kolları, trabzanlar, her tarafta bir hazırlığımız var. Bunun dışında e, maskelerimiz e, ve dezenfektan mendillerimiz, bunlar hepsi hazırlandı. Öğrencilerimiz karşılanacak, velilerimiz gelecek. Velilerimizi okul bahçesinden içeriye alamıyoruz maalesef. Öğrencilerimizi alacağız. E, sağlıklı bir sınav gerçekleştireceğiz. Herhangi bir e, bulaş tehdidinde, bir hastalık tehdidinde olan öğrencilerimizi ayrı sınav e, salonlarında gerçekleştireceğiz. E, hijyen şartlarının tümünü gerçekleştirme adına hazırlıklarımızı tamamladık. Sınav görevlilerimiz maske, eldiven kullanacak, hatta siperlik kullanacak. Bu sınava sekizinci sınıfta e, akademik çalışma için e, hazırlık yapmış olan nitelikli liseler dediğimiz fen liseleri ve e, Anadolu ile İmam Hatip proje okullarına aday olan öğrencilerimiz girecek. Eğer böyle bir adaylığı, öyle bir hazırlığı yoksa öğrencilerimizin, böyle bir beklentileri yoksa direkt zaten normal diploma puanlarıyla diğer okullarımıza yerleşebiliyorlar. Yani sınava girme gibi bir zorunluluk yok. Ee, ilçemizde mezun olan bütün öğrencilerimizin tamamını yerleştirebilecek kadar bir kontenjan hazırlığımız oldu. Zaten yeni bir lisede açtık. Ee, mevcut olan ilçe merkezindeki on üç liseye bir tane daha lise ekledik. on dördüncü lisemizi açtık. Bir de beldemizde, beldelerimizde dört tane lisemiz var. Onlarla beraber on sekiz lisemizde bu kontenjanlar e, hazırlandı. Yani hiçbir öğrencimizin bir kaygısı olmasın. Mutlaka öğrencilerimiz e, bir Anadolu Lisesi ya da bir meslek lisesi ya da bir İmam Hatip Lisesi türlerinden bir tanesine yerleşecek şekilde hazırlığımız var. Velilerimiz bu konuda bir endişe içerisinde olmasın. Öğrencilerimiz bu konuda bir strese girmesin. Ben bu sınava girmesem işte bir okula yerleşemeyeceğim gibi bir algıları olmasın. E, ya da işte ben açıkta kalacağım gibi bir korkuları olmasın. E, sağlıklı bir eğitim sistemi, sağlıklı bir e, sınav sistemi gerçekleştirme adına ilçe olarak bütün hazırlıklarımızı gerçekleştirdik. Tabii bu süreçte bütün öğrencilerimize başarılar diliyoruz. Umarım emeklerinin karşılığını alırlar. Görev alacak ve destek olan bütün öğretmenlerimize, kolluk kuvvetlerimize, diğer personellerimize şimdiden teşekkür ediyorum.